Çokgensel bölgelerin alanı, paralel kenarın alanı. on üçüncü soru, yandaki A B C D paralel kenarının A B kenarının uzunluğu yirmi beş santimetre, E H yüksekliğinin uzunluğu on altı santimetre olduğuna göre A B C D paralel kenarının alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir bir kenar ve bu kenara ait yükseklik. Alan eşittir yirmi beş çarpı on altı. yirmi beş ile on altıyı çarpalım. otuz, altı, iki, on iki, on beş, yirmi beş. sıfır, on, elde var bir, iki, dört. Alan eşittir dört yüz santimetre kare. Bursa'yı işaretliyorum. on yedi. Yandaki A B C D paralel kenarının A B uzunluğu yetmiş iki santimetre, E H uzunluğu kırk sekiz santimetre olduğuna göre A E D alanının alanı artı B E C üçgeninin alanı taralı alan kaç santimetre karedir? Bizden istenen şu iki alanın toplamı. Bu iki alanda e, paralel kenarın alanının yarısına eşittir. Şimdi alan eşittir A çarpı H A. Yani buradan A eşittir yetmiş iki çarpı kırk sekiz. Alan eşittir kırk sekiz ile yetmiş ikiyi çarpıyorum. iki, sekiz, on altı, iki, dört, sekiz, dokuz, yedi, sekiz, elli altı, elde var beş, yedi, dört, yirmi sekiz, beş daha otuz üç. Topluyorum. altı, on beş, elde var bir, dört, üç. üç bin dört yüz elli altı santimetre kare paralel kenarın tüm alanı. Bunu da üç bin dört yüz elli altıyı ikiye bölersem bir defa var, on dörtte yedi defa var, beşte iki defa var, on altıda sekiz defa var. bin yedi yüz yirmi sekiz santimetre kare alan olur. on dördüncü soru. Yandaki A B C D paralel kenarının A B uzunluğu yirmi dokuz santimetre, E H uzunluğu eşittir on sekiz santimetre olduğuna göre A B C D paralel kenarının alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir kenar ve kenara ait yükseklik. Alan eşittir yirmi dokuz çarpı on sekiz. Alan eşittir yirmi dokuz ile on sekiz santimetreyi çarpalım. sekiz kere dokuz yetmiş iki, elde var yedi. on altı, yedi daha yirmi üç. yirmi dokuz topluyorum burayı. iki, on iki, elde var bir, beş yüz yirmi iki. beş yüz yirmi iki santimetre kare yapar.
on sekiz. Yandaki A B C D paralel kenarının A B kenarı on sekiz, E H yüksekliği sekiz santimetre olduğuna göre A E D üçgenin alanı artı A B A, B E C üçgenin alanı taralı alanı kaç santimetre karedir? Alan olarak şu taralı kısmını yapacağız, bulacağız. Bunun için alan eşittir bir kenar ve bu kenara ait yükseklik. Alan eşittir on sekiz çarpı sekiz. Alan eşittir sekiz kere sekiz altmış dört. Elde var altı. sekiz kere bir sekiz altı daha yüz kırk dört santimetre kare. Şimdi taralı alan istendiğine göre yüz kırk dördü de ikiye bölüyoruz. yetmiş iki santimetre kare olur. Denizli işaretliyorum. on beş. Yandaki A B C D paralel kenarı, kenarının alanı dört yüz kırk iki santimetre karedir. E H on yedi santimetre olduğuna göre A B C D paralel kenarının A B kenarı kaç santimetredir? Şimdi alan eşittir A çarpı H A. Alan dört yüz kırk iki eşittir on yedi çarpı E H on yedi santimetre, on yedi çarpı A. A buradan dört yüz kırk iki bölü on yedi şeklinde yazılır. A eşittir kırk dörtte on yedi iki defa var. otuz dört yapar. on, yüz ikide on yedi altı defa var. yirmi altı santimetre yapar. on dokuz. Yandaki A B C D paralel kenarının alanı iki yüz kırk santimetre karedir. E H yüksekliği on beş santimetre olduğuna göre paralel kenarın A B kenarı kaç santimetredir? Alan eşittir A çarpı H A. Alan verilmiş iki yüz kırk santimetre kare eşittir A çarpı on beş. A eşittir iki yüz kırk bölü on beş. A eşittir. Buradan yirmi dörtte on beş bir defa var. on dörtten beş çıkarsa dokuz. doksanda on beş altı defa var. A eşittir on altı santimetre. Bursa'yı işaretliyorum. on altı. Yandaki A B C D paralel kenarının alanı iki yüz yetmiş altı santimetre karedir. A B eşittir uzunluğu yirmi üç santimetre olduğuna göre A B C D paralel kenarının E, E H kenarı kaç santimetredir? Yani yüksekliği kaç santimetredir? Alan eşittir A çarpı H A. Alan iki yüz yetmiş altı eşittir A yirmi üç. E H yükseklik isteniyor. H eşittir iki yüz yetmiş altı bölü yirmi üç. H eşittir bir defa var. kırk altıda yirmi üç iki defa var. on iki santimetre eder.
yirminci soru, yandaki A B C D paralel kenarının A B eşittir elli dört santimetre, E H eşittir sekiz santimetre olduğuna göre A B E üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? A B E üçgeninin alanı. Alan eşittir A çarpı H A. Alan eşittir elli dört çarpı sekiz. Alan eşittir sekiz kere dört otuz iki. sekiz kere beş kırk. kırk üç, dört yüz otuz iki santimetre kare. A B E üçgenin alanı isteniyor. Bunun da yarısını alacağız. dört yüz otuz iki bölü iki eşittir iki yüz on altı santimetre kare olur. iki yüz on altıyı işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, paralel kenarın alanı ile ilgili konuları anlatmaya devam ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.